Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size yazım kuralları ile ilgili bazı soru çözümleri yapacağım. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Gelelim sorularımıza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Ben kahveden çıkarken içeri ihtiyar, beyaz sakallı bir adam girdi. B. Bugünlerde bir gün nişanlınız size koyu, al renkli bir karanfil gönderecektir. C. Rıhtımda bir tabureye oturmuş, gelip geçenleri izliyordum. D. Ertuğrul Bey'in saçları laboratuvarda çalıştığı yıllarda beyazlamıştı. E. yirmi dört yaşında olduğunu söylediğinde buna inanamamıştım. Size kısa bir süre tanıyorum. Seçenekleri önce okuyun, yanlışı kendiniz bulmaya çalışın. Peki bakalım hangi seçenekte bir yazım yanlışı varmış? Bursa'da bugünlerde bir gün nişanlınız size koyu al renkli bir karanfil gönderecektir. Buradaki yanlış sözcük hangisi? Tabii ki gönderecektir sözcüğü. Çünkü Türkçe'de sert ünsüzle biten bir sözcük. Mesela P, Ç, T, K olabilir. Hatta fıstıkçı Şahap diye de kodlayabiliriz. Üstüne C, D, G ile başlayan bir ek aldığında C, Ç'ye dönüyor, D, T'ye dönüyor, G, K'ye dönüyor. Dolayısıyla bu sözcüğün doğru yazılışı şöyle olacaktı. Gönderecektir. D, ünsüz sertleşmesine uğrayıp T'ye döner ve öyle yazılır. Diğer sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Bursalı Semra Hanım Fikret Bey'in ilk eşinden olma kızıdır. B. Emekli Albay Hilmi bizim apartmanın yöneticiliğini üstlendi. C. Tanpınar'ın en önemli romanı bence Saatleri Ayarlama Enstitüsü'dür. D. Okulumuzun temizlik görevlisi Ahmet Efendi trafik kazası geçirmiş. E. Hayriye Hanım'ın en büyük hayali oğlunun vali olmasıydı. Siz yine yazım yanlışını öncelikle kendiniz bulmaya çalışın. Yazım yanlışı olan seçeneği açıklıyorum. Edirne, Hayriye Hanım'ın en büyük hayali oğlunun vali olmasıydı. Peki bu cümlede yanlış olan nedir? Eğer ben vali derken belli bir kurumdan veya belli bir kişiden bahsediyorsam V'yi büyük yazarım. Bursa valisi, Bursa valiliği gibi. En büyük hayalim vali olmak derkense küçük yazmam gerekiyor. Çünkü burada herhangi bir vali anlamında.
Diğer sorumuz. Aşağıdaki örneklerin hangisinde altı çizili birleşik eylem doğru yazılmıştır? A. Doğrusu mu onu o halde tek başına bırakıp gitmeye gönlüm el vermedi. B. Yaşadığımız pandemi öngörülemezdi. Süreçte yaşanan aksaklıklar için bizi suçlayamazsınız. C. Yol açtığın problemleri çözmek senin sorumluluğundadır. D. Çocuğu okuluna arabayla iki dakikada götürüverdim. E. Seçmeler için kimliğinizle müdürlüğümüze başvurmalısınız. Seçenekleri şöyle bir inceleyin. Şimdi tek tek bakalım hangi seçenekte hangi birleşik eylemler var ve nasıl yazılması gerekiyordu. A seçeneğinde el vermedi sözcüğü birleşik eylemdir. Bu sözcüğün özel bir durumu var. Ayrı yazıldığında ve bitişik yazıldığında farklı anlamlara geliyor. Şöyle ki, ayrı yazıldığında yardım etmek, bir işi öğretmek demek. Amcam el vermeseydi ben üniversiteyi bitiremezdim. Yani amcam yardım etmeseydi ben üniversiteyi bitiremezdim. Veya halk arasında ona Hızır'ın el verdiği söylenirdi. Halk arasında ona Hızır'ın bir iş öğrettiği, bir yetenek verdiği söylenirdi. Bitişik yazıldığındaysa bir işi yapabilmek, bir işe gücü yetmek anlamında. Gönlüm el vermedi. Gönlümün gücü buna yetmedi. Gönlüm el vermedi ki çocuğu orada tek başıma bırakayım. Yani gönlümün gücü buna yetmedi. Gönlüm bunu yapmama izin vermedi. İmkanlarım el verirse kendime araba alacağım. İmkanlarım yeterli gelirse kendime araba alacağım. Tekrar ediyorum, ayrı yazıldığında yardım etmek, bir işi öğretmek, bitişik yazdığında yetmek, yapabilmek. Seçeneğimize geri dönelim. Doğrusu mu onu o halde tek başına bırakıp gitmeye gönlüm el vermedi. Yani gönlümün gücü bunu yapmaya yetmedi. O halde bitişik yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. Geldik B'ye. Yaşadığımız pandemi öngörülemezdi. Burada öngörülemezdi sözcüğü birleşik eylem ve öngörmek, öngörü her zaman bitişik yazılır. C seçeneğinde yol açtığın problemleri çözmek senin sorumluluğundadır. Yol açmak birleşik eylem. Anlamca kaynaşmış birleşik eylem diyoruz. Yani bir deyim ve deyimler, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller her zaman ayrı yazılır. Anlayacağınız bizim aradığımız seçenek C'ydi. Ancak örnek çözmek adına diğer seçenekleri de inceleyelim. D'de çocuğu okuluna arabayla iki dakikada götürüverdim. Götürüvermek her zaman bitişik yazılır. Çünkü kurallı birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiiller neydi bir hatırlayalım.
Tezlik fiili, yeterlik fiili, sürerlik fiili, yaklaşmak fiili. Tezlik fiili yapıvermek, gidivermek. Yani bu işi hızlıca, tez zamanda yapıvermek, yapmak. Yeterlik fiili yüzebilmek, sürebilmek. Bunu yapmaya yeterli gücüm var. Bunu yapmaya yeterli bilgim var. Mesela araba sürmeye yeterli bilgim var. Sürerlik fiili baka kalmak, gide durmak. Arkasından bir süre baka kaldım. Eylem bir süreye yayılmış. Gide durmak. Yine gitmek eylemi bir süreye yayılmış. Uzun süre gitmiş. Yaklaşma fiili öle yazmak, düşe yazmak. Ölüme yaklaştım ama ölmedim. Düşmeye yaklaştım ama düşmedim. Geldik E seçeneğine. Seçmeler için kimliğinizle müdürlüğümüze başvurmalısınız. Burada tabii ki başvurmak sözcüğü birleşik eylem ve her zaman, her zaman, her zaman bitişik yazılır. Dediğim gibi aradığımız cevap Ceyhan'dı. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış yazılan bir sözcük yoktur? A. Amerika kıtası keşfedildikten sonra tarihin seyri değişti. B. Arkadaşlarım doğum günüm için sürpriz kutlama hazırlamış. C. Firmamız bin dokuz yüz yetmişten beri sizlere hizmet vermektedir. D. Oysa ki beni hiç umursamadığını sanıyordum. E. Saçlarının orijinal renginin ne olduğunu unuttum bile. Seçenekleri göz gezdirin, sonrasında hepsini tek tek inceleyeceğiz. A seçeneğine bakalım. Amerika kıtası keşif edildikten sonra tarihin seyri değişti. Keşif etmek yanlış yazılmış, keşfetmek biçiminde yazılır. Çünkü iki sözcük birleştiğinde kırmızı harfle gösterdiğim i harfi düşer. Yani ünlü düşmesine uğrar. Ve etmek, olmakla kurulan birleşik eylemler eğer ünlü düşmesine veya ünsüz türemesine uğradıysa mutlaka bitişik yazılır. B seçeneğinde kafa karıştıracak sözcük sürprizdi. Biz bunu söylerken ağzımızdan ilk R'yi pek çıkarmıyoruz. O yüzden çok kafa karıştırıcı. Ancak Türkçe'ye yabancı dilden geçmiş bir sözcük ve yazarken sü'den sonra mutlaka araya R koymamız gerekiyor. Lütfen bunu unutmayalım. C'de firmamız bin dokuz yüz yetmişten beri sizlere hizmet vermektedir. bin dokuz yüz yetmişten derken yanlış yazılmış. Ten biçiminde yazılması gerekiyor. Çünkü orada da ünsüz benzeşmesi yani ünsüz sertleşmesi var. Ş sert ünsüz bir harf, kendisinden sonra gelecek. D yumuşak ünsüzünü de T'ye çevirecek. Dolayısıyla doğru yazılışı yetmiş ten biçiminde. D'de oysa ki beni hiç umursamadığını sanıyordum. Buradaki ki bağlaç, bunu anlamak zor değil çünkü cümleden atabiliyoruz. Oysa beni hiç umursamadığını sanıyordum.
Ve biz biliyoruz ki bağlaçlar ayrı yazılır. Ancak burada farklı bir durum var. Oysa ki artık kalıplaşmış bir bağlaç ve bunun gibi kalıplaşmış bağlaçlar her zaman bitişik yazılır. Nedir bunlar? Oysa ki, madem ki, halbuki, meğer ki, sanki. Bunları her zaman bitişik yazıyoruz. Akılda kalsın diye tekrar ediyorum. Oysa ki, madem ki, halbuki, meğer ki, sanki. Saçlarının orijinal renginin ne olduğunu unuttum bile. Türkçe'ye yine yabancı dillerden geçen bir sözcük. Konuşurken ilk i'yi pek kullanmıyoruz. Genellikle atıyoruz. Ancak unutmayalım, J'den önce de bir i var. Doğru yazılışı orijinal biçiminde. Doğru seçeneğimiz Bursa'ydı. Tekrardan hatırlatıyorum. Sürpriz derken P'den önce R harfi geliyor. Derslerin devamı için videolarımı beğenir, kanalıma abone olursanız sevinirim.